Değerli dostlar, hepinize selamlar olsun. Bugün benim gibi birçok insanın hayallerini süsleyen karavan dünyasına ilk adımımı atmış bulunmaktayım. Nasıl attım? Ben bir karavan almadım henüz ama inşallah yakın zamanda Allah izin verirse bu rüyamı da yerine getirmek için her türlü çabayı göstereceğim. Bugün arkadaşlar Bursa'da karavan dünyasının duayenlerinden, üstadlarından, bu işi layıkıyla yerine getiren insanlardan birisiyle tanıştırmak istiyorum sizi. Bursa Karavan'ın sahibi olan Muhammet Aslan'la. Muhammet abicim selamlar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, karşımda çok güzel bir araç görüyorum.
Geldin. Evet.
Mercedes Vario'nun 613D serisi bu.
Evet.
Yakın zamanda Almanya'dan Türkiye'ye getirildi ve bunun dönüşümünü sizler yaptınız.
Evet. Evet.
En profesyonel bir şekilde.
Evet.
Şimdi önce aracı tanıtmadan önce abicim, sizler Bursa'da ne işle meşgulsünüz? Kaç yıldır bu sektördesiniz ve neler yapmaktasınız? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Muhammet Aslan. Bursa Karavan'ın sahibiyim. Bursa'da uzun yıllardan beri karavan imalatı yapıyoruz. Profesyonel karavan imalatı yapıyoruz. Hem yurt içine hem yurt dışına. Bu araç da bize yurt dışından, Almanya'dan geldi. Almanya'dan bize 3 ay evvel gelen aracımızı bizden retro modeli olarak istediler. Tabii araç biraz daha farklı yapıya sahip olduğu için biz retroyu burada farklı bir şekilde uyguladık. Güzel bir çalışma oldu. İnşallah bu çalışmayı da sizlerle paylaşacağız. 1000'e yakın kalıbı olan, yurt içi ve yurt dışı belgeleri olan, TİP onay belgeleri, hizmet yeterlilik belgeleri, seri tadilat belgeleri olan bir firmayız. Firmamız yurt içi ve yurt dışı profesyonel imalat yapan bir firma. Satış, imalat, kiralama. Bursa Karavan bizim marka tescilli bir markamız, tescilli bir markamız. 21 tane faydalı model patentimiz var. Bursakaravan.com.tr, org, net, bursakaravankiralama.com satış, imalat, kiralamada hizmet veren bir tecrübeli bir firmayız.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin diyelim abicim.
Amin, amin cümlemize.
Peki bu aracı heyecanla bekliyordum aslında, aylardır bekliyordum.
Evet, evet, evet.
Çünkü ilk başladığın zamanı ben işitmiştim. Önce istersen abicim aracımızı dışarıdan bir tanıtmaya başlayalım. Ne uyguladık, neler yaptık dışarıya?
Evet, tanıtalım. Şimdi bu aracımız Mercedes 613D Vario. Bu aracımızın üst tarafına öncelikle farklı olan bir pop-up tavan yerleştirdik. Bu pop-up tavan Reymo'nun orijinal pop-up tavanı. Elektrikli, motorlu, kendisi düğmeyle açılıp kapanabilen, içinde de iki kişilik yatma kapasitesi olan orijinal pop-up tavan. Aracın hemen ön tarafına Truma'nın Klimasını koyduk. Arka tarafta hem yurt dışında hem yurt içinde izlenebilecek şekilde NETA'nın uydusunu koyduk. Camlarımız sürgülü karavan camları, flexi camlar bunlar. Karavan için özel camlar, çift katlı, flexi, sineklikli, güneşlikli bir sürgülü cam modelimiz. Burada da aracın arkasında şimdilik gösterelim. Arkada sinekli, güneşli olan bir karavan camı. Burada Domate'in buzdolabının arkasındaki sıcaklığı atabilmesi için kış kapaklı menfezi. Bunun üstündeki kapak kışın takılıyor. Soğuk, çok soğuk girmesin diye. Yazın bu kapak alınıyor. İçerideki sıcak havayı daha fazla atabilmesi için bu iş için özel bir buzdolabı kış kapaklı menfezi. Burada su girişimiz var. Su girişimiz, temiz su girişimiz var burada. Bu da kilitli bir kapağı var. Aracın arka tarafında biz stepneyi aracın alt tarafından alıp buraya tabii ki bu orijinal paslanmaz jantlı bir stepne. Aracımızın diğer tarafında bu araçta Kombi 6C Plus kullandık. Kombi 6C Plus'ın tabii ki yurt dışında dizel teknolojisi artık bırakıldığı için dizelle hiçbir şekilde çalışma istemiyorlar araçlarda. Bu kombimiz gazlı. Gazlı ısıtıcılar ve gazlı ocakların hepsinden uzaklaştıkları için onları yasakladılar Avrupa'da, Almanya'da özellikle. Bu araçtaki tüm cihazlarımız gazlı bir şekilde montajı yapıldı. Burada da kasetli tuvaletimizin servis kapağı mevcut. Kasetli tuvalet servis kapağımız burada şu şekilde açılıyor. Burada bunun bir klipsi var. Bu klipsi aldığınız zaman bu şekilde şuradan kapağı açılıp bu şekilde boşaltılıyor. Pratik kullanımı. Bunların kimyasalları var. Bunların kimyasalları şunun içerisindeki göstergelere göre orada bu kasetin içine boşaltılıyor. Kasetin içine 2 litre su konduktan sonra da kaset kullanıma açılıyor. Bu ağır bir durumda olursa bunun bu şekilde bir tekerlekli yapısı var. Taşıması kolay.
Birçok platformda yazılan kasetli tuvalet mi, maceratörlü tuvalet mi diye sorular soruluyor. Kasetli tuvalet çevrecidir, sağlıklıdır. Bunun içine attığınız kimyasalla zaten atık mavi, antifriz gibi mavi bir su haline geliyor. Kokusuz bir su haline geliyor. Boşaltması kolay. Her yerde sosyal tesiste veya herhangi bir yerde boşaltılabilir. Pratik bir çözüm olan bir tuvalettir kasetli tuvalet. Çevrecidir. Şu şekilde itildiği zaman kuruluyor. Kapağı da kapatıldığı zaman burada kilidi var. Bu kilidi kilitlediğiniz zaman servis kapağı açılmıyor.
Evet Muhammet abi, şu an içerisindeyiz aracımızın.
Evet, Serdar Hocam.
Aracımızın içerisinde neler uygulandı, neler yapıldı kısaca bahsedersen çok sevinirim abi.
Aracımızın içinde neler uygulandı? Aracımızın içinde yine en belirgin özellikle bunun üstünde bir pop-up tavanımız var hocam. Bu pop-up tavan orijinal pop-up tavanımız. Bunun üstünde iki kişinin rahatlıkla iki yetişkinin yatabileceği, burada bunun merdiveni de var. Buradan buraya geçmeleriyle bu merdiven bu şekilde takılıyor. İsterseniz onu gösterelim.
Evet.
Burada bu şekilde buradan merdivenle üst tarafa çıkılıyor. Üst tarafta iki kişinin rahat yatabileceği bir şöyle gösterebiliriz.
Evet. Çok güzel.
Buradan çıkabilirsiniz hocam. İçinde de böyle bir
İçerisi bayağı genişmiş abi. İki kişi rahat yatar.
geniş, iki kişinin rahatlıkla yatabileceği bir yatağımız oluşuyor.
Evet. Evet. Çok iyi.
Aynı zamanda şurada yatak kısmında bunu bu şekilde merdivenini içeri itiyoruz. Bu kapandıktan sonra bunun burada lambası var. Lambasını da rahatlıkla açılabiliyor. Normalde üst taraftan herhangi bir soğuk gelmesin dediğimiz, bunun da bu şekilde store bir kapağı var.
Kapatabiliyoruz.
Bu store kapağı kapattığınız zaman üst tarafla bağlantısı kesiliyor.
Evet.
Böyle orijinal bir ürün. Bu şekilde biz açalım. Şöyle açık dursun.
Evet.
Hemen ön tarafta bir iki kişilik yatak olabilen bir oturma grubu koyduk. Burada da joystick ayaklı bir masamız var. Bu şekilde aşağı iniyor. Burada süngerler ortaya geldiği zaman burada da iki kişilik bir yatak grubu oluşturuyoruz.
Burada masa başında kolay bir kullanım olsun. USB girişlerimiz var. Çakmaklıklarımız var. Burada da bir tane prizimiz var. Bunu bu şekilde camımızı açıyoruz. Bu sürgülü camımız. Burada sürgülü cam çalışmaları yaptık. Dışarıdan gösterdiğimiz sürgülü camların açılmış hali.
Evet. Bu sürgülü camlar da karavan camları ayrıca.
Bunlar orijinal karavan camları. Bunlar Dometic'in orijinal karavan camları. Burada camımızı açtığımız zaman dışarıdan herhangi bir sinek gelmesini istiyorsak sinekliğimizi kapatıyoruz. Burada da bu şekilde ayarlı
Güneşliğimiz mevcut.
güneşliğimiz var. Burada Dometic'in invertörün paneli var burada. İnvertör kontrol paneli. Buradan invertörümüzü ayarlarını yapıyoruz. Mutfak kısmında doğal meşe, hareli meşeden bir tezgahımız var. Burada triplex fırınımız var. Burada ocaklarımız termokupullu, güvenlikli bir ocak sistemimiz var.
Thetford'un fırınlı ve ocak kombini herhalde.
Thetford'un triplex fırını, evet, triplex fırını.
Evet.
Burada bir ufak mini fırınımız var. Evet, yeterli bir ölçüde mini fırınımız var.
Evet.
Bizim burada çeşmemiz. PC220 sistemimizde PC220 sistemimiz burada hidroforu açabiliyorsunuz.
Evet.
12 volt açabiliyorsunuz. Dış aydınlatma, akülerdeki su depolarındaki doluluk oranları, akülerdeki doluluk oranları, bunların hepsini bu panelden yönetebiliyorsunuz.
Evet. Bu araçta su deposu olarak kaç litrelik kullandık abi?
Su deposu bu araçta 170 litrelik paslanmaz inox 304 gıda tüzüğüne uygun tek paslanmaz 304'tür. Onları kullanıyoruz. Bursa Karavan olarak plastik su depoları, fiber su depoları, koku yapan, yosun tutan, bu pislik tutan ürünleri kullanmıyoruz açıkçası.
Zaten sağlıklı da olmuyor.
Sağlıklı olmuyor.
Evet.
Sadece işte piyasada ucuza mal etmenin yollarını arayan firmaların kullandığı depolar bunlar. Mutfağımız burada 12 volt 130 litre buzdolabımız.
Marka ne kullandık burada abi?
12 volt Indelbi buzdolabı.
Indel'in.
Burada mutfağımızda geniş tencere çekmecesi, kilitli çekmeceler yine aynı şekilde.
Evet.
Üst dolaplarımız burada. Amortisörlü. Amortisör içinde kendisinden amortisörlü. Destek amortisörleri olmadan bu şekilde rahatlıkla havada duran kilitli sistemde bir üst dolaplarımız mevcut. Mutfak için tabii bu araç büyük bir araç, Mercedes Vario olduğu için araç boyu 1 metre Ducato'lara göre daha uzun. Burada büyük bir kiler uygulaması yaptık. Geniş hacimli bir kiler uygulaması yaptık. Aynı şekilde altta kiler uygulaması devam ediyor. Burayı biraz yüksek bıraktık yağlık tenekeler için.
Evet. Evet, sıra geldi en çok merak edilen yere.
Banyo, tuvalet.
Banyo ve tuvalet kısmına. Evet.
Evet. Karavanda en önemli bölümlerden, çok önemli bölümlerden bir tanesi. Komple fiberden bir banyomuz var. Burada kasetli tuvaletimiz. Ahşap tezgah, üzerinde paslanmaz su deposu olan. Burada da bu şekilde dışarı doğru açılan, bunun da aynı şekilde sinekliği, güneşliği olan bir banyo camı. Dışarısı satine kaplı, içerisi gözükmesin diye. Üst dolaplarımız.
Üst dolap var.
Şampuan vesaire onlara koymak için kapaklı bir prizimiz var orada. İhtiyaç halinde kullanılması için bir ayna kullandık.
Minik de bir ayna kullanılmış.
Duvarlar komple fiber. Burada da bir banyo perdemiz.
Sudan etkilenmiyor değil mi Muhammet Bey?
Etkilenmiyor.
Evet.
Etkilenmiyor. Komple sudan etkilenmeyen bir malzeme. Zemine de sudan etkilenmeyen bir ahşap çalışmamız var. Izgaramız var. Banyomuz da bu şekilde. Mutfak kapağımızın banyo kapısının üst alt arka kısmında da bu şekilde, ön kısmında da flexi ayna kullandık kırılmasın diye. Burası da yatak odamız. Yatak odasında 140'a 1.91 yatak oluşturduk. Araç tabi uzun olduğundan dolayı karşılıklı bu şekilde elbise dolaplarımız mevcut. Üst kısımları askılıklı, alt kısımları bu şekilde raflı elbise dolaplarımız mevcut.
Evet.
Arka kısımda U bir dolabımız var. Üç tarafı çeviren.
İstiyorsan ben öyle geçeyim abi.
Onu ben böyle bir geçeyim hocam. Siz buradan. Süper olur.
Burada Truma'nın
Orada Truma'nın 6C Plus kombinin elektronik gösterge paneli.
Evet.
Bu panel burada araç içerisindeki ısıtmaya ona okey verdiğiniz zaman burada açıyor. Derecesini ayarlıyorsunuz. Okey dediniz mi istediğiniz dereceye sıcaklığı getiriyor. Burada da su ısısı. Bu ürün, bu cihaz hem suyu ısıtıyor hem ortamı ısıtıyor. Burada da bu şekilde Eco, Hot, Boost sıcaklık ayarları var. Buradan OK tuşuna bir daha bastığınız zaman suyu ısıtmaya başlar. Bu şekilde bir güzel bir cihaz burada. Kombinin kontrol paneli.
Evet.
Karşı tarafta USB girişlerimiz, voltajı gösteren bir voltmetremiz var.
Hı hı.
220 prizlerimiz aynı, hem invertör hem de şebeke. Şebeke olduğu zaman şebekeden, invertör olduğu zaman invertörden otomatik ayırıcı sistemiyle aynı priz hem şebeke hem de invertör prizi olarak görev yapıyor.
Elektrik çalışıyor. Evet.
Burada da bir televizyonumuz var.
Hemen döneceğim oraya. Arkada yine karavan camları kullanılmış. Sürgülü camlar iki tane.
Arka tarafta karavan camlarımız var. Sağlı sollu yine sürgülü.
Evet.
Bu arabada istek üzerine komple sürgülü bir cam sistemi kullandık.
Yeterli derecede başüstü dolapları mevcut.
Evet.
Evet, yatak odasının yine bir köşesinde kullanmış olduğunuz küçük bir televizyonumuz var.
Televizyonumuz var.
Evet.
Evet. Hafta bir 40'a 40 pnömatik havalandırmamız var. Onun da sinekliği, güneşliği var hocam. O sinekliği, güneşliği sağında solunda açıp kapatabiliyoruz.
Evet.
Güzel bir havalandırma sistemi pnömatiğin.
Gayet güzel ve ferah çalışılmış.
Tüm dolaplarımız su bazlı. El patinesi yapılmış lake. Su bazlı lake çalışmamız var. El patinesiyle yapılmış. Çünkü yurt dışında giden araçlarımızda bizden istediklerinde endüstriyel sistemde zaten imalatçıları çok. Onlar endüstriyel sistemdeki imalatçıları çok olduğu için vatandaş orada el yapımı, ahşap, su bazlı ürünleri tercih ediyorlar.
Bu sebepten dolayı çalışmalarımızın tamamı su bazlı el patinesi lake çalışma şeklinde yapıldı. Ahşap tezgahlar, ahşap buzdolabı ön kaplaması. Bunları Almanlar endüstriyelde birçok ürün tabii ki ülkelerinde mevcut. Böyle ürünleri bizden istiyorlar. Biz de onlara yapıyoruz.
Evet. Ön kokpite yapmış olduğunuz çalışmalar nedir abi?
Ön kokpitte tabii ön tarafta fazla bir değişiklik yapmadık. Sadece direksiyonu deforme olmuş bir direksiyondu. Ahşap kapladık üst kısmını. Alt tarafını da orijinal doğal deri kapladık. Sağ tarafta bu arabalar kamyon ve kamyonet olarak kullanıldığı için orijinal bir not bölümü vardı. Not ahşabı vardı. Orada dosyalarını koydukları ahşabı biz onu söktük. Üstünü aynı direksiyondaki gibi ceviz kökü kapladık. Buraya bir geri görüş kamerasının ekranını koyduk. Üst tarafta Truma'nın Avante klimasını kullandık. Bu tavanı komple alkantara deri kapladık. Ön taraftaki koltuklarımızı da oturma grubundaki gibi renklerle kombine edip o şekilde montajını yaptık. Mutfağımızda paslanmaz bir lavabomuz var. Bunun da üstü de kullanılabilmesi için üstüne bir ahşap kapak yaptık. Burada kavisli bir bombeli kapak çalışması uyguladık. Burada bombeli kapak çalışmamızın ahşapla beraber gri lake üzerinde bu şekilde bir görseli meydana çıktı.
Evet, bu da aracımızın arka bölümü. Burada da yapılan titiz çalışmalar var.
Aracımızda arka bölümde burada bizim aracımızın gaz tesisatının bulunduğu yer. Şurada hocam otomatik gaz kesicileriyle beraber. Tabii onların kendi orijinal tüpleri bize geliyor. Biz onun tesisatını bu şekilde. Bu tüpler normalde mekanizma şuradan açılıyor. Şuradan borulardan söküldüğü zaman bu mekanizma dışarı kadar çıkıyor. Tüpleri dışarıdan değiştirebiliyorlar.
Evet.
Burada dış duşumuz var. Aracımızın su deposu bunun içinde. Burada bir aydınlatma lambamız var. Bu kapak arka taraftan da içeriden de müdahale edilen bir kapak var.
İçeriden de ulaşılabiliyor. Evet.
Evet. Burada aracımızın perdesi mevcut.
Şuradan şöyle geniş bir açıdan alabiliriz hocam.
Çok teşekkür ederim bize zaman ayırdığın için Muhammet abi.
Rica ederim hocam. Rica ederim hocam. Güzel, keyifli bir sohbet oldu.
Değerli dostlarım, sizlerin de videoyla ilgili veya karavanla ilgili sorularınız olursa bu videoyu izledikten sonra bizlere mesaj atarsanız bu sorularınızı da bir sonraki buluşmamızda inşallah Muhammet Bey'e iletmiş olayım.
Evet. Bu söyleşileri devam edelim. Farklı araçlarda, farklı çekimlerde insanlar kaliteli imalat eden firmaların bu Türkiye'de de olduğunu, ülkemizde olduğunu bilsinler, güvensinler.
Kesinlikle, kesinlikle. Aynen. Evet. Kesinlikle. Aynen. Evet. <clears throat> Bugün ben kendisine söz verdim zaten.
Burada
Bundan sonraki bütün biten karavanların çekimlerini yapacağım ve sizlerle birlikte paylaşmaya çalışacağım değerli dostlarım.
evet. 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 Evet.
Bu arada Bursa Karavan'ın iletişim bilgilerinin hepsini açıklama linkinde bırakmış olacağım. Değerli dostumuza, değerli abimize bu linklerden ulaşabilip her türlü sorunuzu kendisine yönlendirebileceksiniz.
Evet, memnun oldum hocam. Evet. Evet.
Tekrar çok teşekkür ederim ağırladığın ve kabul ettiğin için.
Rica ederim hocam. Rica ederim hocam. Bütün izleyenlere Serdar hocamla beraber Bursa Karavan adına ben Muhammet Aslan. Herkese iyi günler dileriz. Sağlıkla kalın.
İyi günler. Görüşmek üzere.